Hepinize merhaba tekrardan arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle beraber gene Pocket Option uygulamasındayız. Bugün sizlere çok güzel bir stratejiyle geldim tekrardan. Son 1,5 aydır video çekmiyorum doğru düzgün ve bu stratejiyi kullanıyorum. Gerçekten de güzel paralar kazandırıyor. VIP grubunda son 2 aydır çok güzel paralar kazanıyoruz arkadaşlar. Stratejiyi öğrenmek için videonun sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Videoya yeni başlamış, Pocket Option'a daha yeni başlamış, strateji bilmeyen arkadaşlarımız bile bu stratejiyi kullanarak çok güzel paralar kazanabilir arkadaşlar. Ekstradan yorumlar kısmına Pocket Option kayıt linkini sabitledim arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Benim linkimle kayıt olan her arkadaşa ilk para yatırımında kaybettiği tüm paranın %10'unu iade edebiliyoruz arkadaşlar. Ama benim linkimle kayıt olması şart. Ekstradan Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Orada VIP grubumuzdan yararlanabilirsiniz. VIP grubu komple ücretsizdir arkadaşlar. Herhangi bir ücret talep edilmiyor. Oradan sizler de videolardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalı açıklamada linkte arkadaşlar. Şimdi ilk başta iki tane indikatör kullanacağız burada. İndikatörleri eklemeye başlayalım. Birincisi anafor indikatörünü kullanacağız arkadaşlar. Daha sonra OSMA indikatörünü kullanacağız. Bu iki indikatörün anafor indikatörü periyodu 20 olacak. Renkleri yeşil ile kırmızı yapacağız. 2 pikselde kullanacağız burada arkadaşlar. Burada Vortex yazıyor arkadaşlar. Türkçesi anafor olarak geçiyor sizde. İngilizcesi Vortex olarak geçecek. Dikkatinize. OSMA indikatörünü de periyodunu 12, slow'unu 26 ve sinyal aralığını 9 yapacağız arkadaşlar. Daha sonra rengi de gene yeşil seçiyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Kalınlığını biraz yükseltiyoruz burada arkadaşlar. Daha güzel gözükmek için. Kaydede basıyoruz. Daha sonra işlemlere başlıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. İlk önce indikatörleri nasıl kullanacağımıza gelirsek. Şurada altta görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı çizgi var, yeşil çizgi var. Yeşil çizgiyi kırmızı çizgiyi yukarı doğru kırıyorsa bu yukarı doğru bir trendin habercisidir bize arkadaşlar. Demek ki ne oluyor? Trend yukarı doğru kalkacak diyor. Daha sonra OSM indikatörüne bakıyoruz. Yeşil mumlar yukarı doğru bırakmaya başlamış arkadaşlar. Ne demek oluyor? Yukarı doğru bir trendimiz oluşuyor. 15 saniyelik zaman diliminde Heikin Ashi mumlarını kullanacağız. Ve 1 dakikalık zaman diliminde işlem alacağız arkadaşlar. Bunu da unutmayın lütfen. Siz 1,5'ta da alabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaratmaz sizin için bu stratejiyle. Örnekler üzerinden daha göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir örnek bulalım. Şimdi gösterelim sizlere. Evet, burada aşağı doğru bir işlemimizi açalım. 1 dakikalık 300 dolarlık aşağı doğru bir işlem açtık arkadaşlar. Bu işlemi neden açtığımıza gelirsek arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada kırmızı çizgi yukarı çıkmış, yeşil çizgi aşağı doğru kırmış. Şurada görüyorsunuz yeşil çizgi kırmızı çizgiyi aşağı doğru kırmış. Daha sonra OSMA indikatörüne geliyoruz. Şurada da Yeşil çizgileri orta çizginin altına bırakmaya başlamış. Ne demek oluyor? Aşağı doğru bir trend oluştuğuna habercisidir bu bize ve aşağı doğru işlem alıyoruz. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, şu tarz mumlarda işlem almayın. İndikatörler size alın dese bile almayın. Şurada görüyorsunuz düzenli bir şekilde aşağı inmiş kırmızı mumlar. Burada işlem alabilirsiniz ve güzel paralar kazanabilirsiniz. Her yerde işlem alınmaz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. İşlemimiz başarılı bir şekilde kapandı. Çok güzel oldu. İlk karımızı elde ettik. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Mumlar aşağı inmeye devam ediyor. Yani 1.5'ta da alsaydı herhangi bir zarar olmazdı. Aksine daha karlı olurdu ve daha garanti olurdu bizim için. Siz 1 dakikalık 2 dakikalık da işlem alabilirsiniz. Şurada da yukarı doğru bir işlem alalım arkadaşlar. 300 dolarlık tekrardan 1 dakikalık zaman diliminde yukarı doğru işlem aldık. İşlemi neden aldık? Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, güçlü bir şekilde yukarı doğru yeşil mumlar çıkmış arkadaşlar. Bize güçlü mumlar lazım her zaman. Şurada da yeşil çizgiyi kırmızı çizgiyi yukarı doğru kırmış. Altta bakıyoruz, ÖSM indikatörü yukarı doğru bırakmaya başlamış. Ne demek oluyor? Yukarı doğru bir trend oluştu ve yukarı doğru işlem alacağız arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. İşlem bu. OSM indikatörüne bakıyorsunuz, düzenli bir şekilde güçlü mumlar bırakıyor. Buna da dikkat etmeniz lazım. Yani ince mumlar değil, güçlü dik mumlar olunca daha karlı ve daha anlayışlı bir şekilde işlemle alabiliyoruz arkadaşlar. Bu işlemimiz de başarılı bir şekilde kapandı. Bu işlem de geldi. 2'de 2 gidiyoruz arkadaşlar. Yeni işlemler üzerinden göstereceğim size ama arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Yeşil çizgi kırmızı çizgi yukarı doğru kırdı. Alttaki anafor indikatörü yukarı doğru sinyal bırakmaya başladı. Güçlü mumlar bırakıyor, görüyorsunuz. Uzun mumlar güçlü mum demek. Ne demek oluyor? Yukarı doğru işlem alacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Buna dikkat ederek işlem alırsanız %80 %90 ihtimalle karla çıkarsınız. Tüm kasanızı basmamak şartıyla. Görüyorsunuz 28.000 dolarlık kasayla 100 dolarlık işlemleri alıyorum. Şurada normalde yukarı doğru işlem almam lazım. Yukarı doğru işlem almam lazım. Ama lakin şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bir tepe noktası oluşmuş. Direnç noktası. Önceki tepe noktasına denk gelmiş. Burada işlem almak istemiyorum. İşlem gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar ama ben riske atmak istemiyorum. Çünkü biz kumar oynamıyoruz burada. Şurada dip noktası var, görüyorsunuz. Dip noktası var, tepe noktası var. O yüzden işlem almıyorum burada. Çünkü ben riske atmak istemiyorum. Parayı havada bulmuyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkate alarak sabırlı ve sakin bir şekilde işlem almamız gerekiyor. Görüyorsunuz işlem ters dönmüş burada. O yüzden işlemi almadık burada. Çok güzel bir şekilde riskimizi minimalize etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ederek işlem alın lütfen. Şurada tepe noktaları, dip noktaları, orta noktaları olunca işlem almıyoruz. Daha önceki videolarda destek direnç noktalarından bahsetmiştim size zaten.
O yüzden burada işlem almayacağız arkadaşlar. Burada da yukarı doğru tekrardan 1 dakikalık zaman diliminde 400 dolarlık işlem aldık. Şurada görüyorsunuz zaten uzun mumlar, güçlü mumlar bırakmaya başlamış daha önceden. Bu çok güzel bir şey bizim için. Çünkü güçlü mumlar yukarı doğru bir destek direnç noktası oluşturuyor bizim için. Daha sonra anafor indikatörüne geliyoruz. Yeşil çizgi, kırmızı çizgi yukarı doğru kırmış. Bu da bizim için yukarı doğru çıkacağına bir habercisidir. Daha sonra OSMA indikatörüne geliyoruz. Burada da yukarı doğru mumları bırakmaya başlamış. Ne demek oluyor? Yukarı doğru işlem alacağız. Aslında mantık bu. Yani herhangi bir zorluk, bir destek direnç noktası çizme, strateji uygulama yok arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde işlemlerinizi alabilirsiniz. Telegram kanalı yorumlarda açıklamada bulunuyor arkadaşlar. Oradan da daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu işlemimiz de başarılı bir şekilde kapandı. Şuradaki işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi doğru bir şekilde geldi. İşlemlerin mantığı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu videolu bu kadar olsun sizin için. Çünkü bu videonun stratejisini göstermek istedim. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Daha sık video çekmeye çalışıyorum lakin işlerimden dolayı çok fazla çekemiyorum sizler için. Çok fazla müsait olamıyorum. Dediğim gibi benim linkimle kayıt olan herkese 100 dolarlık yatırım yaptığında kaybederse 10 dolarını ben kendim iade ediyorum. Ama benim linkimle kayıt olma şartı var arkadaşlar. VIP grubuna gelebilirsiniz. Güzel paralar orada da kazanabilirsiniz. VIP grubun herhangi bir ücreti yok. Telegram kanalından bana yazıp gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.